Elimi açtım da yalvardım Mevla'ya. Dileğim bir sendin, istedim duamda. Elimi açtım da yalvardım Mevla'ya. Dileğim bir sendin, istedim duamda. Sevgili hasreti çekmek zor güzelim. Ağlattın, ağlattın, tükendim sonunda. Sevgili hasreti çekmek zor güzelim. Ağlattın, ağlattın, tükendim sonunda. Ben seni canımdan çok sevmedim mi güzelim? Ben sana ömrümü vermedim mi güzelim? Ben sana kendimi kul köle ettim de, sen bana mutluluğu çok gördün be güzelim. Lay lay lom, galiba sana göre sevmeler. Hopa şinanay, galiba sana göre sevilmeler. Uğramaz mı semtine ayıpla utanmalar? Duysalar el alem sana ne söyler? Lay lay lom, galiba sana göre sevmeler. Hopa şinanay, galiba sana göre sevilmeler. Uğramaz mı semtine ayıpla utanmalar? Duysalar el alem sana ne söyler? Elimi açtım da yalvardım Mevla'ya. Dileğim bir sendin, istedim duamda. Elimi açtım da yalvardım Mevla'ya. Dileğim bir sendin, istedim duamda. Sevgili hasreti çekmek zor güzelim. Ağlattın, ağlattın, tükendim sonunda. Sevgili hasreti çekmek zor güzelim. Ağlattın, ağlattın, tükendim sonunda. Ben seni canımdan çok sevmedim mi güzelim? Ben sana ömrümü vermedim mi güzelim? Ben sana kendimi kul köle ettim de sen bana mutluluğu çok gördün be güzelim. Lay lay lom, galiba sana göre sevmeler. Hopa şinanay, galiba sana göre sevilmeler. Uğramaz mı semtine ayıpla utanmalar? Duysalar el alem sana ne söyler? Lay lay lom, galiba sana göre sevmeler. Hopa şinanay, galiba sana göre.